Çünkü ey Resulüm, senin arkanda Allah olduktan sonra en güçlü sensin. Onların tuzakları seni korkutturmasın. Onların planları, projeleri seni korkutturmasın. Onların tankları, tüfekleri seni korkutturmasın. Biz Firavun'un saltanatını yıktığımız gibi, Ebrehe'nin saltanatını yıktığımız gibi, Nemrut'un saltanatını yıktığımız gibi onların da saltanatını bir gün yıkacağız. İnnehum yekîdûne keyda ve ekîdû keyda. O kafirler tuzak kurmaktadırlar ama Allah da bir tuzak kurmaktadır. Kafirler ne zaman bu kitabın ayetleri inmeye başladı, ne yapacağız? Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme türlü tuzaklar kurmaya başladılar. E ne yapalım? Delidir diyelim. Baktılar ki olmadı, mecnundur diyelim. Baktılar ki olmadı, gel sana para verelim. Eğer paraya ihtiyacın varsa, gel seni söz sahibi yapalım. Eğer bu senin derdinse, eğer derdin kadınsa gel Mekke'deki bütün güzel kadınları toplayıp sana verelim dediler. Baktılar ki olmadı, bu sefer ne yapacağız? Şair tutacağız. Onların kitabı olduğu gibi, onların şiirleri olduğu gibi bizim de şiirlerimiz var. Ve çıkacaklar Kabe'nin önünde şiir okuyacaklar. Ve kardeşlerim, bugünkü zamanın Ebu Cehilleri vefat etmedi. Bugünkü zamanın Ebu Leheb'leri vefat etmedi. Bugünkü zamanın Utbeleri, Şeybeleri vefat etmedi. Bugün kafirler sırf bu kitap okunmasın, sırf bu kitap dinlenmesin diye tuzak kurmaktadırlar. Bugün Facebook'lar, Instagram'lar, TikTok'lar, bu gibi sayfalar ne için icat edilmektedir kardeşlerim? Ne için bunlar meydana çıktı? Sırf bu kitaptan mahrum kalasınız diye. Düşünmeye fırsatınız olmasın. Hep telefona bakasanız, deli gibi hep telefona bakasanız ama bir kere Allah'ın kitabını açıp acaba Rabbim benden ne istiyor diye bunu düşünmeseniz, düşünmeye dahi fırsatınız olmasın. Bu küfrün insanlara kurmuş olduğu tuzak. Başka? İnnellezîne keferû yunfikûne emvâlehum liyasuddû an sebîlillâh. O kafirler insanları Allah'ın yolundan alıkoymak için kendi mallarını infak ederler. Adam milyonlarla para harcıyor, dizi çektiriyor. Adam milyonlarla para harcıyor, maç oynattırıyor. Adam milyonlarla para harcıyor, kickbox oynattırıyor. Kaç tane insan bunun karşısında dikiliyor? Milyonlarca insanlar dikiliyor. Şu an biz davet yapıyoruz. Şu an Allah'ın dinini anlattırıyoruz. Kaç tane insan bizi dinliyor kardeşlerim? Ama akşama göreceğiz. Bazı insanların sevdiği filmler başlayacak. Bazı insanların sevdiği diziler var. Şimdi erkekler kadınlardan daha çok dizi bakıyor. Erkekler kadınlardan daha fazla dizi bakıyor. Hatta yok ben tarih izliyorum adı altında kendine kılıf giydiriyor. Yazıklar olsun. Ve yarın Allah'ın huzuruna dikildiğinde Tarih izliyordum ya Rabbi. Allah Azze ve Celle sana güzel soracak tarihi. İnnehum yekiduna keyda. O kafirler tuzak kuruyorlar Allah Azze ve Celle buyurmaktadır. Sırf bu kitap okunmasın, sırf bu kitap dinlenmesin diye kafirler tuzak kurmaktadır. Ama müşrikler kurdukları tuzağı kendilerine düştü. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi sürgün ettiler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Medine'de güçlendi. Güçlü bir şekilde gelip devletinde ikamet etti. Sallallahu aleyhi ve sellem. Kafirler bizim için tuzak kuruyorlar kardeşlerim. 2014'te bizlere bir baskın yaptılar. Bizi korkutturmaya çalıştılar. Bizi canlı canlı toprağa gömmeye çalıştılar. Allah Azze ve Celle bizi tekrardan canlandırırsa bir yağmur gibi, vallahi sizler hepiniz burada ekin gibi filiz vereceksiniz. Onlar tuzak kurdular. Ama Allah Azze ve Celle onların kurduğu tuzağı kendi başlarına yıktı kardeşlerim. İnnehum yekidune keyda ve ekidu keyda. Onlar tuzak kuruyorlar, Allah da tuzak kurmaktadır. Femehhilil kafirine emhilhum ruveyda. O halde ey Resulüm, biraz kafirlere mühlet tanı. Biraz onlara aldırış etme, biraz onları kendi hallerine bırak. Şimdi kardeşlerim, normalde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'deyken zayıftı. 3-5 kişi yanısında vardı. Ama Allah Azze ve Celle semadan buyuruyor ki sen o kafirlere biraz mühlet ver. Normalde güçlü olan zayıfa mühlet verir. Yani zayıf güçlüye mühlet vermez. Öyle mi kardeşlerim? Ben böyle biliyorum. Ama Allah Azze ve Celle burada zayıf olan Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme onlara biraz mühlet ver. Neden? Çünkü ey Resulüm, senin arkanda Allah olduktan sonra en güçlü sensin. Onların tuzakları seni korkutturmasın. Onların planları, projeleri seni korkutturmasın. Onların tankları, tüfekleri seni korkutturmasın. Biz Firavun'un saltanatını yıktığımız gibi, Ebrehe'nin saltanatını yıktığımız gibi, Nemrud'un saltanatını yıktığımız gibi onların da saltanatını bir gün yıkacağız. Onlara mühlet ver Allah Azze ve Celle buyurmaktadır. O yüzden Allah Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme ne buyuruyor kardeşlerim? Fasbir kema sabara ulul azmi miner rusul. Sen de ulul azim resuller gibi sabret. Nasıl ki Nuh sabretti, Allah Azze ve Celle onun kavmini suda boğdu. Nasıl ki Musa Aleyhisselam sabretti, Allah Azze ve Celle onu başarıya ulaştırdı. Senin işin Allah'ın emrine itaat etmektir. Senin işin Allah'ın kaderini, Allah'ın mukadderatını sorgulamamaktır. Allah Musa Aleyhisselam'a demiş ki İzheb ile Firavuna innehu taga. Ey Musa, Firavun'a git çünkü o tağut oldu. Musa Aleyhisselam dedi ki ya Rabbi ben korkuyorum. Bu adam cabbardır. Bu adam zorba bir adam, bana zarar verebilir. Allah buyurdu ki kâle lâ tehâfâ innâ ma'akuma esma'u ve ara. Korkma, ben seninle beraberim, seni işitir ve görürüm dedi Allah Azze ve Celle. İkisine dedi, Harun'la Musa Aleyhisselam'a.
Musa Aleyhisselam kavmini alıp önünde deniz, arkasında da Firavun ordusu o sahneye geldiğinde فَلَمَّا تَرَاءَ الْجَمْعَانِ قَالَ أَصْحَابُ مُوسَى اِنَّا لَمُدْرَكُونَ. Ne zaman ki önlerinde deniz oluştu, arkalarında da Firavun ordusu, قَالَ يَا مُوسَى اِنَّا لَمُدْرَكُونَ. Şimdi yakalandık ey Musa. Sen gelmeden önce de bize eziyet veriliyordu. Sen geldikten sonra da bize eziyet veriliyor. Şimdi sen bizi buraya topladın, bizi daha güzel katletsin mi? Bakın kardeşlerim, peygamberler Allah'a hakkıyla iman eden, yekin ile Allah Azze ve Celle'ye güvenenler varlıklardır. Kâle kella, dedi ki asla, inne ma'iye rabbi seyehdin, Rabbim benimle beraberdir ve asla ve asla beni tek başıma bırakmayacaktır dedi. Allah Azze ve Celle aklın alamayacağı bir sahne oluşturdu. Bir olay meydana geldi. وَاَوْحَيْنَا اِلَى مُوسَى اَنِ اضْرِبْ بَعْصَاكَ الْبَحْرِ. Biz Musa'ya vahyettik, asan ile denize vur. فَانْفَلَقَ فَكَانَ كُلُّ فِرْقٍ كَالطَّوْدِ الْعَظِيمِ. 12 tane yol açıldı ve her bir topluluk oradan geçip gitti Allah Azze ve Celle. Tefsirlerde varit olduğuna göre 12 tane sokak, yani 12 tane yol açıldı ve her geçen öbür sokaktakini görürdü. Peki niye Allah Azze ve Celle böyle bir şey lütfetti onlara? Denizi geçerken kalbinde şöyle bir endişe olmasın. Aman Musa geçti mi? Aman Fetah geçti mi? Kalplerinde şöyle bir şey, bir hissiyat oluşmasın diye. Aa baktı, Hasan da geçiyor. Aa Muhammed de geçiyor. Kalplerinde bu rahatlığı hissetsinler diye Allah Azze ve Celle onlara böyle bir lütufta bulundu kardeşlerim. Allah Azze ve Celle'nin emirlerini sorgulamayacaksın. Zahiren çıkmaz bir yola girdin. Allah'ın senden istediği şey Allah'ın mukadderatını sorgulamamak. Allah'ın istediği şey yola koyup sonucu Allah'a bırak. Bir yerde tıkandığın zaman Allah sana yardım edecektir. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme Allah azze ve celle bunu kitap ediyor. Fasbir inne va'dallahi hakkun. Sabret. Allah'ın vaadi haktır. Ve la yestehifennekellezine la yuqinun. Yekin ehli olmayan insanlar seni ümitsizliğe kaptırmasınlar Allah azze ve celle buyurmaktadır. Yani sırf bu adamın kalbinde Allah'a karşı olan yekini azdır diye bu adamın fısıldaması, bu adamın konuşmaları, bu adamın vesveseleri seni Allah'ın yolundan alıkoymasın. Allah Azze ve Celle buyuruyor ki فَمَهِّلِ الْكَافِرِينَ اَمْهِلْهُمْ رُوَيْدًا. Onlara biraz mühlet ver, biraz mühlet tanı onlara. Biraz eğlensinler, dursunlar. Çünkü senin arkanda Allah olduktan sonra galip gelecek olan sensin. Ve inne cundana lekumul galibun. Muhakkak ki bizim ordularımız galip gelecektir Allah Azze ve Celle buyurmaktadır. Allah'ın orduları çoktur. Ve lillahi cunudus semavati vel ard. Yerlerin ve göklerin ordusu Allah'ındır. Ve kânallahu azizen hakîme. Allah azizdir. Emrinde galip olandır. Hiç kimse Allah'ın emrinin önüne kimse set çekemez. O hakimdir.
Her bir işinde hikmetlidir. Eğer Allah şu an sana bu şeyi takdir etmediyse bu senin hayrın içindir. Eğer Allah anında onu sana verdiyse yine bu senin hayrın içindir. وَكَانَ اللّٰهُ عَزِيزًا حَكِيمًا. O yüzden Allah senin arkanda olduktan sonra senin önünde kim durabilir ki? Senin önünde dünya duramaz, dünya. Hiç kimse senin önünde duramaz. Keteballahu le aglibenne ene ve rusuli. Muhakkak ki ben her zaman bana ve elçilerime galip gelmeyi farz yazmışımdır Allah Azze ve Celle buyurmaktadır. Bu Allah Azze ve Celle bunu kendi nefsine borç olarak yazdı. Biz her zaman galip geleceğiz. Yani kardeşlerim, bu zahiren görünen bir savaştır. İki taraflı bir savaştır. Ama mağluplar malumdur. O mağluplar da bu kitabın önüne set çeken insanlar, bu kitap okunmasın, bu kitap dinlenmesin, Müslümanlar düşünmesin, aptallaşsın, gerizekalı olsun, hesap yapmak istediğinde kafadan hesap yapmasın, alsın telefondan hesap yapsın, düşünmek istediğinde düşünmesin, film izlesin, filmlerde gibi yaşasın, konuştuğu zaman film dilinde konuşsun, Müslümanlar hep böyle olsun. Öyle değil kardeşlerim. Öyle değil. Bu kitabı okuyacağız, bu kitabı anlayacağız, daha sonra insanlara bunu anlatacağız. Allah Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme onun dilinden şöyle buyurmaktadır. وَلَقَدْ اُوحِيَ اِلَيَّ هَذَا الْقُرْآنُ لِاُنْذِرَكُمْ بِهِ وَمَنْ بَلَغَ. Kasem olsun ki bu kitap bana vahyedildi, sesinin ulaşabildiği yere kadar bunu ulaştırmak ile. Subhanallah. Sesiniz nereye kadar ulaşabiliyorsa, internet üzerinden mi sesin ulaşıyor? İnternet üzerinden bunu yapacak. Neyin üzerinden dünya sesine ulaşabiliyorsa onun üzerinden sesini ulaştırmaya çalışacaksın. O yüzden kardeşlerim, Rabbim Allah Azze ve Celle bu kitabı okumayı, hakkıyla onu okumayı, onu anlamayı ve anlatmayı Allah Azze ve Celle bizlere nasip ve müyesser eylesin. Rabbim Allah Azze ve Celle toplumumuzu ıslah etsin. Allah Azze ve Celle sizlerden beni sabır ile dinlediğiniz için Allah sizlerden gayri gayri razı olsun. Allahümme amin.